Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. WoW seviyelerini bir inceleyelim. Bir önceki videodan bu videoya ne olmuş? yetmiş yedinci seviyede Strong Birliği kurulum yapmış. Biz de kırk yedinci seviyede bir WoW kurulumu yapmıştık. Diğerleri yirmiden başlıyor. yirmi, on yedi. Güncel duruma bir göz atalım. Bakalım ne durumda? Strong Birliği seksen dokuzuncu seviyede kurulum yapmış. Warpi kırk dokuz ve kırk dört, T T M kırk. Hani biz neredeyiz? Biz değerli arkadaşlar çok büyük bir saldırı yedik. Saldırıyı sonuna kadar savunduk mu? Savunduk. Fakat mancınıklar ateş edince bizim de bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Şu anda buradaki raporda yazmasa da, buradaki rapor çünkü kendi askerlerimin zarar gördüğü rapor. Burada yazmasa da ilk başta saldırı yediğimizde anaköy üzerinde yazıyordu durum. Üstümüze on sekiz bin beş yüz adet mancınık gelince buradaki bütün askerler kesilmesine rağmen mancınık bizim dünya harikasını yıkmayı başarabildi. Tek seferde kırk yedinci seviyedeki dünya harikamız yıkılmış oldu değerli arkadaşlar. Bu saldırıyı bize gönderen köyü bir inceleyelim isterseniz. Kabaca şöyle baktığımızda iki yüz yirmi üç binlik bir okçu grubu, yetmiş sekiz binlik Akasir atlısı ordusu ve on sekiz bin beş yüzlük mancınık. Kabaca şöyle hesapladığınızda, düşündüğünüzde devasa bir tahıl tüketimi meydana çıkıyor. Fakat köye baktığınızda, yani böyle bir köyden size saldırı geldiğinde büyük ihtimal fake deyip ciddiye bile almazsınız. Fakat altı tarlalı bir köyden devasa ordu gelebiliyor. sıfır sıfır sekiz köyü ile saldırmış. Bir bakalım sıfır sıfır sekiz köyünde neler mevcut. Yani şu anda evet bir numaralı köy aslında şu anda. Fakat Vaha'ya baktığımda Vaha yok. Yani böyle bir köyden çok güzel bir asker dağılımı yapmış, toplamış onları ve toplarken tahıl büyük ihtimal eksiğe girdi ve o sayede o arada yeteri kadar tahıl da beslendiği için devasa bir ordu ummadık bir köyden geldi. Şu anda güncel durumu bir daha bakalım. Dünya harikasına geldik. seksen dokuzuncu seviye Strong, Warpi kırk dokuz, V Birliği kırk dört, T T M kırk, V S otuz üç. Biz de yeniden yükseliyoruz. yirmi sekizinci seviye. Yani daha önce bu birlikler zaten bir kurulum yapmıştı. Yine aynı bu seviyelere gelmişti. Fakat Strong Birliği büyük ihtimal onları yıktı. Gördüğünüz üzere bir Strong Birliği'nin gücü bütün dünyaya yetiyor. Şöyle bir birlik puanlarına baktığımızda elli dört oyuncuya rağmen nüfus ortalaması yüksek ve puanlara baktığımızda biz onun ancak yüzde altmış beşi kadarı falanız herhalde. İkinci birlik olarak, üçüncü birlik zaten bizimle yakın puanlarda seyrediyor. Hemen hemen aynı seviye diyebiliriz. Onlar da altmış seviye olursa T T M bizde aynı güçlüklere eşdeğer olmuş olacaktır.
Şimdi büyük saldırıları henüz bizimkiler yapmadı. Diğer birliklerden yapıldı mı bilmiyorum. Bir önceki videoda hatırlarsınız. Gereksiz saldırı askerlerini boşalttım. Savunma askerlerine yer açayım, bol bol tahıl yeri olsun diye. Böyle karışık saldırılar yaptık. Ve son saldırılar birlik adına zaten bana ait. Bu başkasına ait. dokuz bin tane atlı göndermiş aklınca. Evet, ne dersiniz değerli arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Sizce Strong Birliği'nin buradaki seviyesini indirmeyi başarabilir miyiz? Yoksa Strong zaten oyunu hali hazırda kazandı mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.